Selin. Selin hadi aşağı inelim. Bir iki lokma bir şey. Bak hiçbir şey yemedim. Selin. Efendim. Hayır gelmeyeceğim dedim ya. Gelmeyeceğim dedim. Tamam. Tamam birazdan çıkarım. Tamam Barış'a söyle. Verileri yedeklemeye başlasın. Selin. Hadi bir iki lokma bir şey ya. Ha? Benim bir acil şirkete gitmem gerekiyor. Halledememişler bir şey. Çok acilmiş. Hemen döneceğim ama merak etme, tamam mı?
Ah Tolga, var mı bir değişiklik?
Yok yani ne konuşuyor ne başka bir şey. Ne yapacağız bilmiyorum. Ben bir şirkete gidiyorum. Acil bir işim çıktı. Sen göz kulak olursun değil mi?
Tabii tabii. Tabii merak etme.
Bir şey olursa ara.
Tamam, görüşürüz.
Selin, biraz dışarı çıkalım mı ablacığım? Burada otur otur olmaz. İyi gelir, ne dersin? O çok sevdiğim pastaneye gideriz istersen. Hı? O çörekten alırım ben sana. Boğaz'a gidelim. Hı? Bir kafeye otururuz, iyi gelir.
Çekil git başımdan Serra.
Selin, hadi gel gidelim.
Hiçbir yere gitmiyorum ben.
Oturacak mısın burada böyle?
Evet.
Efendim İpek.
Canım, nasılsın?
Nasıl olayım İpek?
Ben duydum olanları. Zehra çok üzüldüm. Başınız sağ olsun. Selin de berbat durumda tabii.
Berbat. Berbat. Yani bebek odasından çıkmıyor, yemek yemiyor, su içmiyor.
Çok kötü. Ah canım ya. Onu da al gel bir hava alın diyeceğim ama.
Odadan çıkmıyor diyorum İpek. Nasıl gelelim?
Anladım canım, anladım. Ee, çıkabiliyorsan sen çık o zaman. Ha? Bir havan değişir, iyi gelir.
Yani ay olabilir aslında. Ben de çok bunaldım biliyor musun?
Tamam, süper. Çok kalmazsın zaten. Bir şey içip kalkarsın hemen.
Tamam. Tamam geleyim ben. Sen bana konum at olur mu?
Tamam canım, tamam. Ben gider gitmez konum atacağım sana, merak etme.
Selin!